H D S Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün L G S dışında çıkmış sorulara bakacağız. Yani bursluluk sınavının sorularına bakacağız. iki bin yirmi iki bursluluk sınavı sorusuyla başlıyorum. Okuyorum şimdi. Üzerinde birbirinden farklı sayılar yazan pullar ve kutular görselde verilmiştir. Şimdi bu soru, bakın, e, okuyacağım paragrafa bir bakın. Okuma anlamaya dayalı. O yüzden her zaman söylüyorum ki lütfen kitap okuyun. Devam ediyorum. Bu pullar her kutuda bir tane pul olacak biçimde kutuların içine atılmıştır. Bu kutulara pullar atıldıktan sonra her bir kutunun üzerinde yazan sayı ile içindeki pulun üzerinde yazan sayının aralarında asal olduğu belirlenmiştir. Burada dört tane pul varmış, dört tane kutu varmış. O kutuların içerisine ne yapılacakmış? Pullar koyulacakmış. Ama hangisi hangisine koyulacak bilmiyoruz. Onu biz bulacağız. Şimdi buna göre L ve M kutularının içindeki pullar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce ne yapmam gerekiyor? Aralarında asal dediğine dikkat çekmem gerekiyor değil mi? Aralarında asal diyor. Hmm. O zaman ortak kat bulunmamalı. Ne demekti aralarında asal? Birden veya kendisinden başka böleni olmayacaktı. A-, Daha doğrusu bu asal sayı içinde. Aralarında asal dediğimde de ne diyordum? Birden başka ortak böleni olmayacak demekti. O zaman on iki için bir çarpanlarına bakalım. Olur mu? bir ile on iki, iki ile altı, üç ile dört. Hmm, bunlar varmış. on altı için bakıyorum. bir ile on altı, iki ile sekiz, üç yok, dört ile dört. yirmi yedi için bakıyorum. bir ile yirmi yedi. iki yok, üç ile dokuz. Başka da yok. otuz beş için bakıyorum. bir ile otuz beş, beş ile yedi. Bunun da başka yok. Şimdi bunlar için katına bakalım. Bu üç, bir, üç ve dokuz var. Değil mi? bir, üç ve dokuz var. Bunun için bir, iki, yedi ve on dört var. on beş için baktığımda bir, üç, beş ve on beş var. yirmi beş için baktığımda yine bir, beş ve yirmi beş var arkadaşlar. O zaman ortak katı olmayan diyecektik değil mi? Şimdi L ve M için sormuş bize. L'de bir var, iki var, dört var, sekiz var, on altı var. O zaman bunlar, bunlardan biri olmayacak yukarıdakilerde. Bir bakalım. Şimdi sayıları on dört sayısı. iki var, yedi var. Hmm. O zaman iki ve yedinin olmadı. iki bunda var. Bunda var. Yani K ve L'de iki çarpanı var. O yüzden ne yapıyorum? Bunları atamıyorum.
Bakalım yirmi yedi ile otuz beş. Hı, otuz beşte de yedi var değil mi? O zaman buna da atamıyorum. Ne yapacak? on dört sayısı yirmi yedi. Yani M olan kutuya atılacak diyorum. O zaman M için ne diyorum? on dört sayısı diyorum. Bakın şıklardan eleme yöntemini kullanalım. Bunlar elendi. O zaman geriye kaldı on beş ve yirmi beş. Bunun çarpanı beş, bunun çarpanı üç ile beş değil mi? O zaman buna gelecek olan, yani L kutusuna gelecek olan sayı, e, ne olacak? on altıya bakalım bir önce. on altı bir ile on altı, iki ile sekiz, dört demiştik değil mi? Hmm, bakalım hangisi gelebilir ama diğerlerini de yerleştirmem gerekiyor. Çünkü ikisi de gelebiliyor gibi gözüküyor. O yüzden bakıyorum. on beş sayısı nereye gelebilir? Buna gelebilir mi K'ya? Gelemez değil mi? Çünkü üç katı var. Yani üç çarpanı var. İkisinde de üç çarpanı var. O zaman bunu alamıyorum. on beş buraya da gelemez. Yani N'ye de gelemez. Neden N'ye gelemez? Çünkü beş çarpanı var değil mi? O zaman nereye gelecek? L'ye gelecek. L'ye de on beş olduğunu buradan anlayabiliyorum. O zaman cevabım ne olmuş oldu? Ceyhan olmuş oldu. Anlaşıldı diye umut ediyorum. Anlaşıldığını biliyorum zaten. O yüzden diğer soruma geçiyorum. Evet, şimdi iki bin yirmi üç bursluluk sınavı sorusuyla yine devam edelim. Üzerinde iki, üç, beş ve yedi, yedi asal sayılarının yazılı olduğu sekiz tane halka ile altlarında seksen ve iki yüz on sayılarının yazılı olduğu iki çubuktan oluşan bir görsel verilmiştir. Bu görseldeki çubuklara seksen ve iki yüz on sayılarının asal çarpanlarının yazılı olduğu halkalar takılacaktır. Buna göre bu halkalar, halkalar verilen kurala göre çubuklara takıldığında aşağıdaki halkalardan hangisi dışta kalır diye sormuş bize. Şimdi seksen ve iki yüz onun ben ne yapacağım? Asal çarpanlarını bulacağım. Ne kadar güzel çizdim yine öyle. Bakalım hemen şuradan düzeltelim. Evet, iki, ikiye böldüm yani kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. O zaman bunun yani seksen sayısının iki ve beş asal çarpanı varmış diyorum. Şimdi bunu devam ediyorum. ikiye böldüm yüz beş, üçe böldüm otuz beş, beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. O zaman bunun hem iki, hem üç, hem beş, hem de yedi asal çarpanı varmış diyorum. O zaman seksen için baktığımda bu var, bu var. Ee, iki yüz on için baktığımda iki var, üç var, beş var, yedi var. Neler kaldı? üç ile yedi kaldı değil mi? Yani cevabım Adana oldu. Bu kadar basit bir sorudur bu da. Evet, diğer sorudan devam edelim.
Evet, yine güzel ve kolay bir soru daha geldi karşımıza. Ne demiş? A ve B birer doğal sayı olmak üzere A eksi iki ile B artı B sayıları, beş sayıları aralarında asaldır demiş. Şimdi baktığımda bunların ikisinin oranını mı vermiş? Hemen tekrar yazmak istiyorum buraya. B artı beş eşittir on sekiz bölü kırk iki. Gittim farklı bir renk aldım. Daha sonra bunları sadeleştiriyorum. Sadeleştirdim. altıya, ikisi de ortak olan ne var? altı var değil mi? altıya böldüm üç. altıya böldüm yedi. Bakın aralarında asal iki sayı oldu mu? Evet oldu. O zaman A eksi iki sayısı. Şimdi A artı B'yi soruyor ya, biz burada A'yı bulacağız önce. A eksi iki sayısı üç de dersem ben A'ya ne yazmalıyım ki üç olsun? beş değil mi? beşten iki çıkarsa üç olur. Şimdi B'ye bakayım. B artı beş ne olmalıymış? O da yedi olmalıymış. E B, beşe ne eklersem yedi olur? iki olur değil mi? Onu da buldum. O zaman yazıyorum yerine beş artı ikiden cevabım ne çıktı arkadaşlar? yedi çıktı. Anlaşılmayan bir şey var mıdır? Varsa lütfen yorumlarda belirtin. Size tekrar dönüş yapayım. Diğer sorudan devam ediyorum. Evet, görselde iki torba ve bu torbaların içindeki şeker sayıları verilmiştir. Her bir torbadan içindeki şeker sayısının en büyük asal çarpanı. Hmm, diyelim ki burası en büyük asal çarpanı kadar şeker alınarak boş bir kutuya konulmuştur. Bu kutudaki toplam şeker sayısı kaçtır diye sormuş bize. En büyük asal çarpanı dediğine göre ben bunları ne yapacağım? Asal çarpanlarına ayıracağım. iki yüz otuzu asal çarpanlarına ayırırsam ikiye böldüm yüz on beş. ikiye bölünmüyor. beşe, üçe bölünmüyor. Ne yapacağım? beşe böleceğim değil mi? beşe böldüm yirmi üç. yirmi üçü de yirmi üçe böldüm. bir çıktı. iki yüz elli sekiz için yapalım aynı şeyi. ikiye böldüm kaç çıkıyor? yüz yirmi dokuz. ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. üçe bölünüyor mu? Topladım rakamlarını on iki yaptı. on iki üçün katı mı? Evet. O zaman ne yapıyor? üçe de tam bölünüyor diyorum. kırk üç. kırk üçü de kırk üçe böldüm. bir yaptı. Ne diyordu bana? En büyük asal çarpanı diyordu. Bunun yirmi üç, bunun da kırk üç. Ne yapıyorum? yirmi üç ile kırk üçü topluyorum. Ve şimdi yine diyorum ki H D S Akademi'ye abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki gelecek olan videoları kaçırmayın. Desteklemek için de videolarımı beğenip yorum yaparak destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.